Biz de bu kritik sürecin ülkemiz ve milletimiz için taşıdığı önemi biliyoruz.
Ah, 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 dev gibi adam, sırtımızı yasladığımız dağ gibi adam gözümüzün önünde devriliyor ya. Reis kayarsa hepimize kayarlar valla. Hemen vaziyet almam lazım benim, hemen. Silivri'ye rezervasyonum yapılmadan acil yurt dışına rezervasyon yaptırmam lazım benim. <clears throat> Heh, alo Fatih abicim, bana bak, yarın sabah için çok acil Dubai'ye uçak ayarlaman lazım. Reis gidici valla, o gitmeden benim gitmem lazım. Hemen bilet ayarla sen bize, tamam mı? Ha bizde tabii çoluk çocuk ailecek. Hadi abicim bak, çok acil diyorum, çok acil.
2023 hedeflerimize ulaşarak ve ardından 2053 vizyonumuzu hayata geçirerek bu fırsatları değerlendirmenin gayreti içindeyiz.
Lan? Bu gayet iyi. <clears throat>
Yeşil kalkınma devrimiyle ilk müjdesini verdiğimiz yeni vizyonumuzun şekillenmesinde kamudan özel sektöre herkese çok önemli görevler düşüyor.
Alo Fatih, sen biletleri iptal et abicim. İptal et, hiçbir yere gitmiyoruz. Biz niye kaçalım kardeşim ya? Vatan hainleri, teröristleri kaçsın. Biz niye kaçıyoruz yerli ve milli vatanseverler olarak, değil mi?
Küresel üretim ve lojistik merkezlerinin yeniden oluştuğu dijitalleşme ve teknoloji temelli bir ekonomi işleyişinin güçlenmeye başladığı bir süreçte yapılan zirvenin hepimiz için yol gösterici.
Ha, sen iptal et bütün biletleri. Hadi canım. Hadi öptüm gözlerinden. Hadi görüşürüz, kapat. <clears throat> Aslan reis be. Konuş aslanım benim. Konuş. Kükre, es, gürle. Canım benim. Istırırım seni, yalarım ben seni. Oha, bu ne ya? Ne olmuş lan reis öyle? Vallahi iki ihtimal var. Ya reis tek nefeste 72 şişeyi fondiplemiş ya da... Ne koku ya? Bu ne koku? La oğlum birisi helva falan mı kavuruyor, ne yap? Anam! Anam, anam, anam. Aç, aç Fatih. Heh, alo Fatih, bana bak, fikrim değişti oğlum. Sen bana en acil tarafından yurt dışına bilet ayarla. Hemen, çok acil. Vallahi bak reis düştü düşecek. Reis düşerse Kudüs, Mekke falan düşmez ama hepimiz domino taşı gibi arka arkaya düşeriz vallahi. Hadi aslanım, uçur beni. Uçur bizi bak, çok acil ama bak. Tamam mı? Hadi canım.
İşte bu görüntüleri İletişim Bakanı Fahrettin Altun Twitter'da dosta güven, düşmana korku başlığı altında paylaştı.
<laughs> Vallahi reis yürüyor. <laughs> Aslansın sen reis ya. İşte bu ya. Dosta güven, düşmana korku ya. Aslan reis ya. <clears throat> Heh, alo Fatih, sen bilet iptal et abicim. Sıkıntı yok. Reis yürüyebiliyor. Ha yürüyor abi, bayağı bildiğin yürüyor. Nasıl olmuş la? Oğlum bak sana yürüyor diyorum. Boru değil la bu, resmen yürüyor adam ya. Bugün baktığın zaman hangi ülke lideri yürüyor oğlum? Hem bak bizim reis hem yürüyor hem de yürütüyor. Yürütmenin başı oğlum adam. Sen bak biletleri iptal et abicim. Tamam mı? Madem beraber yürüttük bu yollarda, o zaman sonuna kadar yürütmeye devam. Durmak yok. Tamam mı? Hadi kapattım hadi. <clears throat> Yürüyor ya. <laughs> Evet yürüyor. <laughs> Dosta mani, düşmana hani. <laughs> Evet.